Evet, yarı final maçı, çeyrek final maçını da kazasız bir şekilde atlattık. Maça biraz gene sıkıntılı başladık. Bizim maçlarımız hep sıkıntılı başlıyor. Golü bulduktan sonra zaten farka gidiyoruz. Yarı finalde oynayacağız. Yarı finaldeki rakibimizi bekliyoruz artık. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Çok sıcak bir hava vardı çünkü. Yani bu sahada top oynamak gerçekten çok zor. Çok sıcak bir hava vardı. CMS'deki arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Benim kendi takımdaki arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Artık yarı finaldeki rakibimizi bekleyeceğiz. Bizim bir hedefimiz var. O hedef yolunda ilerliyoruz. O hedefimiz için de İzmir finali öncelikli olarak. Şu anda tek İzmir finali için tek maç kaldı. Ondan sonra zaten İzmir finali gelecek. Bir dahaki haftaya da yendiğimiz takdirde. Bütün takımı kutluyorum. Teşekkür ederim.
Güzel maç oldu bizim için. Hava sıcaktı. Farklı bir sonuç aldık. İki tane maç kaldı. Telafisi olmayan maçlar bunlar. Yarı finali de geçip inşallah final oynamak istiyoruz. Arkadaşlarımın ayağına sağlık. Teşekkür ederim.